Merhabalar. Fiat Bilaller Yetkili Servisinden Ferihan ben. Bugün sizlere Fiat marka araçlarımızın garanti süreleri ve uzatılmış garantiden bahsedeceğim. Egea araçlarımızda yasal garanti süresi üç yıl altmış bin kilometre olup servis bakımları düzenli yapıldığı takdirde bu süre beş yıl yüz bin kilometreye otomatik olarak uzamaktadır. Araç kullanıcısı talep ederse artı bir yıl ya da artı elli bin kilometre uzatılmış garanti satın alarak bu süreyi altı yıl veya yüz elli bin kilometreye kadar uzatabilmektedir. Fiorino ve Doblo araçlarımızda ise garanti süresi üç yıl yüz elli bin kilometredir. Araç kullanıcısı eğer talep ederse artı iki yıl uzatılmış garanti satın alarak bu süreyi beş yıl yüz elli bin kilometreye kadar uzatabilmektedir. Ducato araçlarımızda ise garanti süresi iki yıl sınırsız kilometredir. Kampanyalı fiyatlarımızdan yararlanarak aracınızın garanti süresini uzatmak için Bilaller Fiat servisimize herkesi bekliyoruz. Detaylı bilgi için sıfır beş yüz otuz üç yüz elli sekiz otuz altı kırk dört numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz.